A K P'nin en korktuğu parti Yeniden Refah. Dikkat ederseniz onunla hiç uğraşmıyor Erdoğan.
Hmm. Evet. Hiç girmiyor.
Çünkü er, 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 hocaları Erbakan'ın oğlu. Bak Davutoğlu'na hain diyorlar. Terk etti partiyi, gitti bize karşı parti kurdu. Şeye hiç yüz vermiyorlar. Babacan'a keza öyle. Ama Erbakan'ın oğluna hiç tık, dikkat ediyor musunuz? En ufak bir eleştiri yok.
Evet.
Çünkü ona sataşırlarsa o Erbakan hayranı e, seçmen e, tepki verir diye. Yani o, o biraz ortaya çıkarsa, kağıtlarını doğru oynarsa Erdoğan için bir şey olabilir, tehdit olabilir. Ama e, şeyin e, İYİ Parti'nin mevcut genel başkanı şey, o kadar marjinal, sağ, milliyetçi, muhafazakar bir parti gibi değil, demokratik değerlere sahip çıkan bir lider gibi konuşuyor ama seçmende ne kadar karşılık bulur bilmiyorum ama.
Ee, aslında buraya gelecektim ama hazır konu açılmışken. Şimdi dediniz ki Erdoğan'ın en çok korktuğu Yeniden Refah Partisi. Ee, Genel Başkanı Fatih Erbakan'ı e, nasıl buluyorsunuz profil olarak? Necmettin Erbakan'dan farklı mı? Aynı doğrultuda mı politika? Yani Erdoğan'ın gözünü korkutabilecek ekstra bir şeyi var mı politikası?
Valla armut ağacın dibine düşermiş. Yani <laughs> ben ihtiyatlı yaklaşıyorum. Ben benim siyasal İslamcılarla, dini kullanarak siyaset yapanlara güvenim sıfırdır. Sıfırdır. Nokta bir bile değildir. Ee, ama yani şu anda Türkiye'nin derdi A K P yönetiminden bir şekilde kurtulmak. Ee, ama e, Yeniden Refah Erbakan'ın oğlu o parti Erdoğan'ın sahip olduğu güce erişirse e, Erdoğan'lı günleri mumla ararız diye de endişe taşımıyor değilim.
Hı. Ben başından beri bu Yeniden Refah bir önceki seçimden beri sizinle aynı e, düşünüyorum. E, dediğiniz gibi belki bugünleri bile arayabiliriz. Onun için e, şöyle bir şey var Türkiye'de, yani hani bu iktidardan kurtulalım da kiminle olursa olsun, ama bence öyle değil, tamam kurtulalım düşüncesi var ama e, yerine gelebileceğin ya da güçlü olabilenin e, tehlikeli olup olmayacağı da çok önemli diye düşünüyorum.
Gelen gideni aratır diye bir laf vardır. Yani bir e, siyasal İslamcı partiden kurtulup da bir başka siyasal İslamcı partinin iktidarını desteklemek benim aklıma yatmıyor.
Evet. E, peki e, Ee, Fatih Erbakan sizce ya da işte Yeniden Refah Partisi bunun farkında mı? Yani Erbak, e, Erdoğan'ın e, çok çekindiği konusunda vesaire.
Herhalde fark, yani ben tahmin edebiliyorsam onlar da düşünüyorlardır. Ama onların da seçmen tabanlarına ona göre hitap etmeleri gerekiyor tabii. Erbakan'ın şeyle ilgili, Erdoğan'la ilgili çok ağır sözleri var hatırlarsanız.
Evet.
Onları falan kullanmıyor henüz ama seçim satımı haline girildiğinde Fatih Erbakan'ı Erdoğan tavlayabilir mi, tavlayamaz mı, taviz verir, vermez, onları bilemem. Fatih Erbakan buna nasıl e, tepki verir, onları bilemem. Seçim satımı halinde her şey değişir.
Anladım. Ee, James Dean sormuş, Recep Bey'in halefi kim? A K P'nin adayı kim? Yani hep biz hani e, şu anda muhalefetin adayını konuşuyoruz ama hala şu anda e, anayasa açısından yasal olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her ne kadar muhalefet o ışığı yaktıysa da aday olma durumu yok. E, bu koşullarda bir sürü isim geçiyor. Sizce böyle bir olasılık var mı e, Cem Bey?
Erdoğan'ın kafasını okuyamıyorsunuz ki yarın sabah bizi ne beklediğini de bilmiyoruz. Ama e, böyle tek adamların çok güçlü olduğu rejimlerde ikinci adam olmuyor. Yaşatmazlar ikinci adamı. Dikkat edin. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun karşısına kimseyi bulup çıkaramadı. Çıkara çıkara iki kelimeyi yan yana koyamayan ve seçmen nezdinde komik olan, hitabet gücü sıfır olan Murat Kurum'u çıkardı ve ağır bir yenilgiye uğradı.
Evet.
Ondan önce düşün, yani şimdi İstanbul'u ne diyorduk? Ya iki kere kaybetmeyi siyaseten kaldıramaz herhalde. Doğru dürüst güçlü bir aday bulup çıkarır diyorduk ama yok.
Evet, evet.
Acaba Ali Yerlikaya mı?
Çok enteresan değil mi? Ben ona çok şaşırmıştım. Ya hala da çözemedim o işi.
Evet, evet. Çünkü ikinci adam yok. E, şeyi düşünün, yani bula bula Binali Yıldırım jokeri vardı. Bir seçim önce onu İstanbul'da kullandı. Ondan sonra İzmir'de aday yaptı, kullandı falan böyle. Adam bulamıyor çünkü adam barınmıyor yanında. Ve öyle e, hani hep derim ya, siyasi partilerde boynuz kulağa geçemez. Hele hele A K P gibi bir partide, Erdoğan'ın hükümranlığında bir partide öyle e, ağzı biraz laf yapanı kenara çekerler. Onun için ikinci adam kim olur, kimi getirir, o, o, onu tahmin etmek çok zor. Ama Erdoğan'dan sonra A K P zaten biter.
Evet.
Özal'dan sonra ANAP'ın, Demirel'den sonra Doğru Yol'un bittiği gibi. Bunlar lider partileri, öyle vizyonu, misyonu falan olan bir parti değil.
Evet. Peki e, şimdi şimdi siz bir kez daha dile getirdiniz. Erdoğan çok güçlü e, ismi e, uzun süre barındırmıyor. İşte ya affını istetiyor veyahut e, başka formüller ve giderek de bu böyle oldu hakikaten. Mesela A K P'nin kuruluş yıllarına dönelim. E, çok önemli isimler vardı. E, siyasetini beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama kuvvetli isimler ve giderek e, daha hani profili düşük e, isimlerle birlikte olmaya başladı. Peki e, yani bu iş bir ömür işi. E, siyaseten ömrünüz doldu gitmediniz ama e, Allah'ın verdiği bir ömür var onların anlayacağı dilden söylemek gerekirse eğer. E, bundan sonra ne olacak? Yani Erdoğan bunu planlamıyor mu sizce? Ailesi açısından en azından. Bu da konuşuluyor mesela. Ailesini güvence altına almak istiyor. Aile de geniş.
Onun yani, iktidara kim gelecekse baktı ki aday olamıyor. Erdoğan'ın da çok sorunlar var. Yani bakmayın İmamoğlu hapiste belki daha rahat uyuyordur Erdoğan'dan.
Doğru.
Erdoğan bu gece başını yastığa koyduğu zaman birinci derdi aday olabilecek mi? Onu nasıl becerecek? Hadi aday oldu, karşısına çıkacak rakibi yenebilecek mi? E demin söyledik, karşısına birbirinden güçlü üç tane aday olasılığı var. Hadi İmamoğlu olabildi diyelim. O olamazsa Mansur Yavaş da yeniyor Erdoğan'ı. Bir de Erdoğan şimdi on dokuz Mart'tan sonra e, bakmayın şey hanesine çok puan topladı e, Özgür Özel son çıkışlarıyla.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla yani Erdoğan'ın bir de yani bu dediğiniz konu var. Ailem ne olacak ben öldükten sonra? Onların herhalde bilmiyorum planlarını yapmıştır bir şekilde. O Katar'la Matar'la anlaşmıştır belki. Ee, yani tabii şey de önemli. Bir e, hani şunu da söylemiş olalım. Allah gecinden versin diyelim de.
Gayet tabii, gayet tabii. Asla o şekilde konuşan yok.
E, tabii, tabii. Ölümle ölümle olmaz. Şey e, yani bir hastaneye düşüp altı ay orada tedavi görüp uzun bir e, tedaviden sonra insanın hayatını kaybetmesi var. Bir de aniden yani her sabah uyanıyorsun, aa kalp krizi onun gibi şey.
Evet.
Sırrı Süreyya Önder gibi üç günde, beş günde, on günde. E, o da pek çok şeyi değiştirir. Yani böyle Erdoğan görev yapamayacak şekilde hastalanır, e, öyle bir şey gelirse başına o geçiş süreci farklı olur.
Ee, ama ani olursa o geçiş süreci farklı olur tabii. Bunları kestiremeyiz, bilemeyiz ne olacak.
Evet. Şimdi e, dönelim C H P'ye ki soracaktım o soruyu, Mustafa da sordu. E, ara seçim formülü, e, işte otuz vekil e, istifa ederse e, ara seçime gitme gibi. Sine-i Millet'le ilgili tartışmaları aslında demin televizyon programında e, bunun bir tuzak ve güvenli olmadığını, çözüm olmadığını söyleyerek yanıt vermiş oldu Özgür Özel. Yani bu şartlarda, bu meclis yapısıyla, bu yönetim şekliyle Sine-i Millet e, uygun değil hakikaten. Ama ara seçim formülüne ne diyorsunuz Cem Bey?
Bir kere milletvekillerinin istifası meclis onayına bağlıymış, bağlı. Ee, e, çoğunlukla A K P ve M H P'de. Hadi otuz vekil istifasını verdi, yirmi yedi her neyse o rakam. Ama A K P ve M H P işine gelen yerlerdeki milletvekillerinin istifasını kabul etti. Bazılarınınkini kabul etmedi. E, C H P bu sefer milletvekili kaybedecek. Ben bir kere ara seçim mara seçimden önce şuna inanıyorum. Demin Erbakan'dan bahsediyorduk. Hani sevdiğim bir lafı vardır o, ben gençliğimden hatırlarım. E, kadayıfın altı biraz daha kızarsın. Acele etme. O, o laf onundur. Yani e, ben iki bin yirmi sekize kadar inanın bana bu A K P kafasıyla Erdoğan e, aday olabilsin veya olamasın, Türkiye'de ne ekonominin düzeleceğini inanıyorum, ne adalet mekanizmasının ve toplumdaki huzurun düzeleceğine inanıyorum, ne de dış politikanın düzeleceği. Orada, orada çok önemli konular var ama içeriye odaklandığımız için hiç girilmiyor bile o konulara. İşte Suriye'de olup biten, Ege'de, Doğu Akdeniz'de, İsrail'le olan ilişkiler falan filan. Amerika e, şeyin Rum kesiminin silahlanması, Mısır'la, Birleşik Arap Emirlikleri ile, İsrail'le ortak Yunanistan'la tatbikatlar yapması falan. Onun için yani C H P, C H P eline iyi bir fırsat geçirdi. C H P'nin en büyük sorunu bu toplumdaki muhalif kesimdeki heyecanı ve dinamizmi canlı tutabilmek. Yani toplumu asla İmamoğlu'nun hapiste olmasına alıştırmamak. Belediyelerine çökülmesine alıştırmamak. Ben şunu söylüyorum hep. E, televizyon kanallarına çıkan C H P'liler, muhalifler, ben de dahil, millete bildiği şeyi anlatmayı bırakalım. İşte enflasyon bu kadar oldu, yatırım gelmiyor, faizler bu kadar, hayat pahalılığı böyle, pazarda erik şu kadar, et bu kadar, ekmek, onu geç.
Hmm.
O fiyatların neden oraya geldiğini, bu sefaletin neden olduğunu millete anlatmak lazım. O da A K P politikaları. Demin verdiğim örnekler, yani A K P'li seçmenin bile kafasında artık soru işareti oluşmalı.
Evet.
Yani ben bunu hak ediyor muyum? Yoksa bu tamamen bir siyasi partinin e, uyguladığı politikalar sonucu mu? İngiliz ne demiş? Ekonomik nedenle çıkmıyorum. altı bin beş yüz kişi o ekonomik nedenle işten çıkarmıyorum. Türkiye'den ekonomik nedenlerle gitmiyorum. Ankara'da adamım yok, bulmama da imkan yok diyerekten gidiyorum demiş. Ve Fas'a gitmiş, Hindistan'a gitmiş. Dolayısıyla e, ben yani seçimi daha bir şey isterken dikkatli iste başına gelebilir derler. Sen yine boş ver, karşındaki A K P, karşındaki <laughs> seçimi yeniletmiş Y S K, e, efendim mühürsüz pusulaları kabul etmiş, geçerli saymış Y S K, e, bu, seçmen sayısını belirleyen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, S E Ç S İ yöneten Ulaştırma Bakanı, e, Y S K ve İlçe Seçim Kurulu, İl İlçe Seçim Kurulu başkanlarını üzerinde e, şey yaptırımı olan Adalet Bakanı. Onun için ben sandıklara, tutanaklara sahip çıkılacak şekilde, seçmen sayısını bilecek şekilde, adreslerini bilecek şey, orada bir katakulli olmayacağından emin olmadan ben C H P olsam şeyi de bastırırım, o parmak boyasının geri gelmesi için.
Hı.
Ee, tabii A K P onu dinlemeyecektir ama bir kamuoyu baskısı, e, bir kamuoyu oluşturmakta fayda var diye düşünüyorum.